Arkadaşlar bugün görüyorsunuz ki HDR'yi aldım. Çünkü bu hassasiyet HDR'ye aitmiş. Bakın. Ondan HDR'de almam lazım. M762'de bakar mısınız? Oy. M762 çok iyi lan. Bu arada yeni bir kıyafet aldım. Optimus Prime'ı aldım. Valla hayırlı olsun bana. İnşallah hayırlı olsun dersiniz. Ay arkadaşlar, tabletim kırık diye böyle oynuyor. Arkadaşlar 3 HS atmaya başlıyor ya. Başka ne isterim? Arkadaşlar hile gibi ateş ediyor bu arada. Bir de şuradan da yapalım. Böyle de yapayım. Arkadaşlar yarın yeni bir hassasiyet vereceğim. Şimdi izleyin. Bu hassasiyetten vereceğim. Bu arada arkadaşlar hiç hassasiyet değiştirmiyorum. Bu çünkü çok iyi. Bana göre en iyi hassasiyet olabilir.
Bir daha. Arkadaşlar bu arada biz odada oyun oynuyorduk. Hep beni atıyorlar. Ondan ben videoyu açayım dedim. 3 S. Direkt abi. Direkt şunları 10 yapak. Bakın arkadaşlar. Baksanıza. VS gelmek isteyenler gelsin. Bana istek atın, sonra VS atalım. VS atmak isteyen varsa çok iyi bir şekilde. Abim vuruyoruz ki. Arkadaşlar çok iyiyiz ya. 3 ES mi?
3 HS attırıyor arkadaşlar bu hassasiyet bana. Tabletim bir de. Ondan ekran sallanıyor. Arkadaşlar bazıları böyle ateş ediyor. İnanın ki hassasiyetiniz olduğunda öyle ateş etmeyin. Sonra yukarı doğru eğiminiz kayar. Ondan benden tavsiyem yarınki hassasiyeti almanız. Arkadaşımın hassasiyeti olsa ben size veririm. Ama gizli tutuyor. Çok iyi bir şekilde vuruyorum. 13 HS atıyor lan bu. Şaka gibi. Arkadaşlar şuna bak. Yeni kıyafetim çok iyi olmamış mı? Böyle. 13 HS. Hadi bir daha. 3 HS gelir mi? Yok ya, gelmiyormuş. Bu arada bana bot demeyin. Şunu şöyle yapalım. Arkadaşlar bu arada oyun hızım Sasuke'nin oyunun hızına yetişemiyor lan. Haberiniz olsun. Adam AVM ile vurduğunda oyun hızı o kadar, Sasuke çok hızlı ki oyun hızına yetişemiyor. 20 MS ama onun. Yemin ederim oyun hızına yetişemiyor. Ben bile olsam delirirdim. Oğlum nasıl bu adam öyle bir anda vurdu beni derdim. Ama gerçekten Sasuke adamdır bu arada. Adamın hızına hiç kimse ulaşamıyor bu arada.
Jesse de şöyle yazmış ki hile diye raporladım. Aynen kardeşim, hile hile. O zaman niye oyunda hile yok? <laughs> Adama bak. O zaman her şeyi görürdü. Mesela ayın bot. Gerçi bot diyor bir de. Bot ne diyor onu anlamadım ben. Arkadaşlar, yarınki hassasiyetleri bekleyin. Yarınki hassasiyetler çok önemli olacak. Aslında arkadaşımın hassasiyetini alsam vermezdim hiç kimseye. Çünkü onu gizli tutuyor ama şu dürbün aç yerine söyleyemez. Çünkü o yer full ES atmasına yardımcı oluyormuş. Gerçekten ben de nasıl anlamadım. Abim gerçekten hiç kimsenin hassasiyeti böyle olmuyor. Sasuke bile onu yenemez güçte şu an. Şu an onu yenemez bence. VS gelin bu arada. Bot diyenler düzgün konuşun. Bir daha bot demeyin. O kadar sizin için Firavun, kız Firavun, Anukura seti, bir de Anukura neydi onun adı? Anukura UMP. Onlardan ben hep hazırlık yapıyordum. Sonra YouTube'a başladım. Sizin için YouTube'a başladım ama siz beni kabul etmediniz. Hep bot dediniz. Ben sizin için onları çıkarttım. Ama şansım çok iyi. 5 dakikada Firavun'u ve Anukura'yı ve kız Firavun'u çıkarttım ama bunların hepsi sizin için YouTube'a başladığım için yaptım.
Bu arada Azat arkadaşımın kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Böyle ateş etmiyorum. Zaten böyle o kadar HS atamam. Ama böyle ateş ettiğim de güzel yani. Şöyle şöyle ateş ettiğimde güzel vuruyorum. Böyle vurmuyorum gerçi. Sonra sekiyor. Gerçi o kadar HS atamıyorum sonra ben. Abim direkt şunu 11 mi? Hadi 11'e yapak ya. Bence full HS atabilecek için hassasiyet iyi. M762 çok iyi gerçi. Silahın o kadar güçlü belli. O güçlü olduğu belli oluyor. Ama sen onu Uzi düşünene kadar. Uzi tabii ki de yakın mesafeden efsanedir. Arkadaşlar. Bir de M762'de. Ay. Arkadaşlar bu arada yarınki hassasiyeti bekleyin. Görüşürüz.